Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ıtırımın çiçek açmış halini, bakımını ve çoğaltması ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Daha önceki çekimlerimde ıtırımı çiçekli olarak hiç çekmemiştim. Ee, şu anda Nisan'ın sonlarına yaklaştık ve ıtırım görebiliyorsanız lila ve çok güzel, harika çiçekler açtı ve e, çok fazla da görebiliyorsanız tomurcuklandı ve her bir dalının üzerinde hem açan hem de birçok tomurcuklanan çiçek var. Şurada aşağıya geleyim. Bakın bunlar da tomurcuklandı. Bakın şuralara, şu fidelerim de aynı şekilde. Şu geçen yıl fidelediğim bile, en son fidelediğim bile bakın hepsi tomurcuklandı. Arkadaşlar bunlar sardunyagiller ailesinden aslında ıtırda. Ee, ve görebiliyorsanız hani sardunyalara benzer bir boyutta e, çiçeğini açmaya çalışıyor. Çok güzel bir kokusu var arkadaşlar ıtırın. Siz fark edemiyorsunuz ama şöyle hışır hışır yaparsanız bile e, kırılmıyor, bükülmüyor yaprağı. E, çok güzel, hem elinizde hem de şöyle şöyle yaptığınız zaman ortama harika güzellikte kokusunu veriyor. Çok hoş, çok güzel bir koku ve çok kolay büyüyor. Suyu seviyorlar. E, güneşi yarı aydınlık, yarı güneş, yarım güneş, e, gün güneş alan yerde harika ve güzel yetişebiliyorlar. Bazıları şunu söyleyebiliyor. Ben de bununla karşılaştım arkadaşlar. E, benim ıtırım çiçek açmıyor. Itırın çiçek açması için Mart, Nisan ve Mayıs aylarında en az iki saat güneş alması gerekiyor. En az iki saat güneş alırsa ıtırınız çok güzel, harika e, çiçek açacaktır arkadaşlar. Bakın bunları şöyle göstereyim. Evet, şimdi ayırdım. Bu benim en eski yaşlı ıtırım. Ben bunu çok fazla güneşten korumam gerekiyor. Diğerleri gibi değil. Bunlar gibi değil. Bunları da onlardan çoğalttım. Belli boya erince en tepesini kırdım. Çok fazla ondan sonra yan dallarından filiz verdi. Bunu ben dış mekanda pencerenin önünde bakıyorum. Kışın soğuktan koruyacaksınız. Yoksa ıtırınızı kaybedersiniz. Cam balkonu veya evin iç mekanına alabilirsiniz. Ee, yazında çok fazla aşırı sıcaktan koruyabilirsiniz. Bunu ben biraz daha dışarı çıkartabiliyorum. Çünkü genç bir ıtır. Yaprakları hemen etkilenmeyebiliyor ama çok soğuk olan günlerde üstüne bir şey örtebiliyorum. Fakat bu biraz yaşlı ıtırım, hani çok fazla güneşte de hemen eski olan yapraklarını sarartıyor. Bunda da endişelenecek bir şey yok.
Tüm, e, tüm çiçekler arkadaşlar çoğunlukla alttaki eski olan yapraklarını ömrünü tamamlayınca dökülürler. Bazıları güneşin etkisiyle daha erken dökülebiliyorlar. Ama bunda da endişelenecek bir şey yok. Çünkü buralarında yaprak filizleri var. Dökülen yaprakların kenarından, yerinden yeni filizler çıkacaktır. Bakın tam açmış halini e, diğer çiçeklerimi çekerken de sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü o kadar fazla tomurcuk var ki. bir, iki, üç tane, hatta şurada dört tane ayrı tomurcuk var. iki tanesi açmış. Bu eski. Yedeklemeyi seviyorum arkadaşlar. Yedeklemeye çalışın çiçeklerinizi. Itır Türkiye'de çok fazla bulunmuyor. Azerbaycan'dan çok yazanlar oluyor. Eterşah ismini aldığı söyleniyor. Orada herhalde çok fazla yetiştirildiği ifade ediliyor. Bu da en son fidelediğim ıtırım. Çok güneşten, çok soğuktan korursanız yıllarca e, ıtırınız büyür. Önce dik büyüyorlar arkadaşlar. Sonra eğiliyor. Hani ben bunu yanlarına çubuk da koysam, bir şey de koysam e, eğiliyor. Böyle anaç bir ıtırım var. En küçük fide olan var. E, bir de bunlarım var benim. Itır eskiden bu yaprakları e, kurutularak kıyafetlerin arasına konulup koku e, vermesi sağlanırmış. Sütlaça konuyormuş. Çay yapımında hani ıtırın çayı da yapılıyormuş arkadaşlar. Bu temel bilgileri de verebiliriz. Toprağını kurutmadan sularsanız yıllarca evinizde e, hiç kaybetmeyeceğiniz bir çiçek olarak yetiştirirsiniz. Ben yedekliyorum demiştim. Her yıl bir tane fide özellikle alıyorum. Ya da e, çok çiçek seven arkadaşlarım var benim de çevremde, çok yakınımda. Onları da, onlar da çok iyi çiçek bakıyorlar. Onları da veriyorum. Hani bende olur ya bir şey olursa onlardan tekrar alabileyim diye. Evet, sulamasını normal kenarından şöyle sulayabilirsiniz. Evet, yapraklarını fısfıslatabilirsiniz. Yazın toprağını kurutmamaya çalışın. Haftada iki ya da üç kere sulayabilirsiniz. Kışın da haftada bir kere sulayabilirsiniz. Çoğaltması da arkadaşlar şuradan mesela küçük bir dalını kırıyorsunuz. Bakın şöyle kırdım. İlk yapraklarını koparıyorsunuz. Bir oyuk açıyorsunuz. Ve direkt batırıyorsunuz. Can suyunu veriyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Tutuyor. Hemen tutuyor. Bir sorun olmuyor. Evet, yakında bu harika güzelliğin çekimini yapacağım. Balkon, balkon düzenlemesi yapacağım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizin de e, harika bir ıtırınız olur ve harika güzel çiçekler açarlar. Hoşça kalın.